Arkadaşlar Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlerle beraber videomuza geçmeden önce Serhat Duruk kanalına abone olmayı unutmayın. Onun kanalında da güzel içerikler var. Yani benim kanalım gibi içerikler var bazıları ama yine de güzel içerikler var. Eğlenirsiniz yani. Onun kanalına abone olmayı unutmayın. Ee, videomuza şimdi geçelim mi? Geçelim. Bu arada like atıp abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de böyle açın. Tam şuralarda bir yerde Instagram hesabım çıkacak. O hesabı takip etmeyi unutmayın. E, o zaman geçelim. Evet arkadaşlar, Dream League Soccer'a girdik. Bu arada gördüğünüz kadro var ya, hepsi kaleci. Bu kaleci kadrosu yaptım. Ama kalecilerden maç kazanabilir miyiz onu göreceğiz. Bu arada bak tam şu e, dur şunu ayarlamam lazım. Orta sahayı birli yapmam lazım. Tamam. Şu Alisson Becker'in yerine böyle Instagram hesabı yok. Instagram hesabı değil. Abone ol butonu oraya çıktı. O abone ol butonunun aşağıda bir abone olur musun? Bak beş saniye ait. Bekliyorum. Abone olmuşsundur. O zaman geçelim videomuza. Tekrar aynı dizilişimizi yapalım. Bu arada yetmişin altında var, e, şeyimiz yok, kadromuz yok. Yeni bir kaleci mi alsak? Kasper Schmeichel kadromuza kattık. Bu gizli oyuncudan kim bakalım. Çok merak ettim. Sandro. Ne biçim Sandro'sun? Seni bir Ospina'yı satacağım. Kusura bakma Ospina'cığım, seni satmam lazım. Satmasam olmayacak yani. <laughs> Sandro. Defa git. David Ospina. Şuradan gitsin. Tamam. Kadromuz süper. Şimdi kadromuzu bir düzgün yapalım. Bu arada ekran görüntümü şey facecam yapacağım. seksenin altında yani oyuncumuz yok. Hepsi seksen bir böyle, en fazla seksen bir. Ne öyle? Öyle yüksek olanları öyle koyalım. Hmm, ayarlayana kadar.
Bu arada yani e, Dream League Soccer iki bin yirmi Fener, e, iki bin yirmi iki bin on dokuz Fenerbahçe yamasını e, izlemeyi unutmayın. O videoya da like atıp abone olmayı unutmayın. Football is game. Buradan ses geliyor hepimize şu anda.
So, welcome to this cup game. Should be a close one, but neither team will want to go out at this stage.
<laughs>
Well, let's see how the teams line up today. This then, how the home team is lining up.
Evet, tamam.
And this is the selection for the away side.
on birlerin hepsi Fransız falan. E, Fransız ekibi falandır. Birinci lig, ikinci lig.
Well, the players can't complain about the atmosphere.
Alisson Becker.
It is absolutely buzzing here.
<clears throat> Acaba sesim geliyor mudur size şu anda oyun sesi?
The next ninety minutes should be captivating. It's with the striker.
Çok az.
Has a dig. He should have been on target.
Ben normal oyuncular varmış gibi oynuyorum ya şu anda.
Ball's crossed the line. It's out of play. Let's see that one again. And their first shot of the day is off target.
Sesim şu anda düzgün geliyordur umarım. <laughs> Evet arkadaşlar, şu anda ekranda Serhat'ın kanalında çıkacak.
He did well to win the ball back.
Şimdi ilk yarı bitsin.
Here's Traore.
Onun kanalında göstereceğim. O kanala da abone olursanız sevinirim.
What a well-timed tackle. Passed away. Oh, and dispossessed there. Striker's ball.
Ter Stegen. Marc-Andre Ter Stegen.
Can he finish it? Shoots. Oh, not the best effort there.
Ama Ter Stegen.
Let's see how close that one was to going in.
Dream F C Futbol Tak Kulübü.
Cleared forward by the goalkeeper.
David De Gea.
It's with the striker. He's so skillful on the ball.
Bu arada ayarları da düzeltmem lazım.
And here's a chance.
<laughs> Uf.
Shoots! The keeper's blocked that one.
Kaleci kaleciye vurdu. <laughs> D'ye vurdu, dışarıya çıkardı.
Let's have a look at that one again.
Kaleci kadrosu farklıymış.
Let's see what comes of this then.
Yani <laughs> farklı hissediyorum.
And that's into the box. Oh, it's a clear chance.
Peter Cech.
Shoots! His first goal for the club.
Uuu, Courtois.
What a moment. He'll be delighted with that.
Thibaut Courtois.
His first goal for the...
Real Madrid'in kalecisi Courtois attı golü.
And the crowd are well behind their team now they've got their goal.
Hangi takım bu? Angers'in Angers.
We're back underway.
Heh, Angers Fransa Ligi birde oynuyor. Yani diye hatırlıyorum, küme düşmediyse. Neyse.
Striker's ball.
It's with the gets the shot in.
De Gea.
He should have been on target.
Ama De Gea Courtois bile senden daha güzel şut atıyor.
Let's see that one again. Cleared forward by the goalkeeper.
Arkadaşlar eğer o video Fenerbahçe yaması videosunu izle yani sevdiyseniz devamlı gelmesi gelmesi <laughs> için like atıp abone olmayı unutmayın.
It's with the striker. And the team swap possession again.
Beşiktaş ve Galatasaray'da çekeceğim. Ben Fenerbahçeli olduğum için öncelik Fenerbahçe kanalında, kusura bakmayın.
It's with the striker. Oh, he shoots. He's off the mark for his new team.
Alisson Becker konuşurken golü attı.
A great goal. His first goal for the club. What a moment.
Alisson Becker. Niye evlenmiyorsun Becker? Alisson Becker. Ama güzel çaktı. <laughs>
It's two nil.
Öyle laflar kullanmıyoruz, kötü laf. Ya oyunun böyle dolmasını da sevmiyorum yani.
It's with the striker.
Top oyuncuda, karşı oyuncuda duruyor. Baskı yapıyorum, topu al almaya gitmiyor. Bak sen. Bak insanı delirttin ama ya.
And out for the throw-in.
Ben faul yapmayı çok severim.
The fourth official has indicated one minute of stoppage time.
Hadi ilk yarımızı şurada bitirelim. Lloris, Hugo Lloris. Fransız kaleci.
Oh, he steps up to steal. And it's half-time now.
Ve ilk yarı bitti. Şu anda. Şu Navas. Bakın Navas'ı kaldırdım orada. Tam orada. Yani şu anda ekranımı kaldırıyorum. Şurada Serhat'ın kanalı çıkacak. Ona abone olmayı unutmayın açıklamalardan. Evet, şimdi kendi ekranımı açayım. Evet, o zaman devam edelim yani. Sıkıntı yoksa.
So here we go. So much at stake in the second half of this Global Challenge Cup match.
Arkadaşlar baksanıza yine oyun bug'a giriyor.
Oh, determined challenge there.
P U B G kelimeleri kullanmaya alıştım ya bak.
It's with the striker. Has a crack from distance.
Ama bu da gol olsaydı var ya, efsane.
Goalkeeper's ball, well taken.
Baksanıza pozisyonu. Lan pozisyon. O gol olsaydı efsane bir gol olurdu.
Cleared forward by the goalkeeper.
Neyse. <clears throat>
It's with the striker.
Evet arkadaşlar, Muhammed Mustafa Heyecan kanalına abone olmayı unutmayın.
Striker's ball. He dribbles the ball forward.
Oradan e, canlı maç linkleri var. Yani canlı maç izleyebilirsiniz. YouTube, o YouTube kanalından.
That's a dangerous area to lose the ball.
Onun birkaç videosu var ama yani hani YouTube'da birkaç videonuz gözükmüyor ya başka takipçilerden.
Striker's ball. They're not going easy on the opposition today.
Gözükmüyor. O yüzden onun kanalına abone olmayabilirsiniz.
They're hungry for more. The keeper collects that one.
Yani kullanmıyor kanalını. Ama yani video mesela Fener maçı falan olursa öyle
Forward. Striker's ball.
What a well-timed tackle.
Yani diyelim ki bir derbi maçı var, izleyemiyorsunuz.
It's with the defender now.
İnternet var. Nasıl izleyeceğinizi bilmiyorsunuz. O kanala gidin.
They've won the ball back again.
O canlı maç nasıl seyredilir videosunu izleyin.
Oh, that could be painful.
Orada linke basın, istediğiniz maçı izlersiniz. Premier Lig olsun, Süper Lig. <laughs> Diğer kanalların da reklamını yapıyorum arkadaşlar.
Bamba.
Beni <laughs> takipçilerim fazla yok yani, yirmi beş takipçim var.
He showed a bit too much to the opposition there. Gets the shot in.
Yani abonem var.
Oh, good block there.
<laughs> Sizlere onları takip et. Mesela Serhat'ınki benimkinden daha az ama Muhammed'inki, onun abonesi altmış üç.
Well, you have to say there's not much chance of a cutback here now. Has a dig, and that's off target.
Benimkinden daha, o benden daha eski.
That's a goal kick. Let's have a look at that one again.
Ay, hay eski günlere. Bu arada atlet <laughs> giymişim, kırmızı atlet.
Launched upfield by the keeper.
Yaşadığım yerde de çok sıcak yani.
It's with the striker.
Buraya gelirseniz sıcaktan dışarıya çıkamazsınız yani.
He tries something special. That's a safe piece of goalkeeping.
İki tane gol attık yani kalecilerimizle.
Forward from the keeper.
Süper değil mi? Yani şu kaleci kadrosuyla her maç oynarsan şampiyon değil de şey olursun yani, ikinci veya üçüncü olursun.
That's great determination. What a well-timed tackle. He showed a bit too much to the opposition there.
Bilmem, şampiyon da olabilirsiniz yani. Arkadaşlar, arkadaşlar. Video konseptlerini yorumlara yazın, bekliyorum, ya da Instagram'dan bana yazın.
Passed inside. And there we have it. Fantastic performance from this side as they book themselves a place in the next stage of the competition.
Allah Allah. Şöyle bir ışık.
Well, that's definitely the right choice for me.
Işık, ışık, ışık.
He put in more than a hundred percent, and the man of the match award is well deserved.
Direkt hepsi değişiyor bakın. Düğmeye basa basa değişiyor. Neyse, Daniel Subasic. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Bu arada yeni video gelecek. O videomuzda ne olacak sizce? Forvet'ten kadro yapacağım. Forvet'ten kadro yapacağım. Bakalım nasıl oynayacaklar. Böyle yetmişlerde kadro yapacağım yani. Böyle Ronaldo'ydu, Messi'ydi, onları getirmeyeceğim. Ha, bu arada like ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye bye.